Hesabının başlaması. Ondan sonra hesap, Allah yardımcımız olsun ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem secdeye kapanacak. Ta ki secdeden kalkacak. Cebrail aleyhisselam gelip iste, istediğin verilecek diyecek. O zaman şey başlanacak. Ve turselul emanetu ve rahimu. Fetekumani cenebetey sıratı yeminen ve şimalen. Sonra diyor emanet bir tarafa duracak. Sıla-i Rahim de kim sıla-i rahime durmuşsa sıratın biri bir tarafına duracak. Emanet biri de bir tarafına duracak. İşte kim emanete riayet etmişse Allahu alem, kim de sıla-i rahime dikkat etmişse o ikisi onu koruyacak yani. Feyemurru evvelukum kelbark. İlk sırattan geçen şimşek gibi geçmiş olacak. İlk sırattan geçenler şimşek gibi geçecek. Sonra Hazreti Huzeyfe diyor ki bi ebi ente ve ummi eyyü şeyin kemerril barqi. Ya Resulallah diyor, anam babam sana feda olsun. Yani ne demek şimşek gibi geçmek diye sorduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elem terav keyfe yemurru ve yerci'u fi tarfeti aynin. Siz bilmez misiniz diyor. Şimşek nasıl çakıp bir anda insanın gözü önüne gelip hemen kayboluyor. İşte onun gibi geçecek insanlardır diyor. Ve nebiyyü <clears throat> kem sümme kemerrir rihi. Sonra bir kısım insanlar rüzgar gibi geçecek. Sümme kemerrir tayr. Sonra bir kısımları kuş gibi geçecek. Ve şeddir ricali tecri bihim a'malum. Sonra diyor insanlara artık amelleri o sıratı geçirebilecek bir durumda kalmayacak yani insanlar. Sıratın üzerinde sıkıntıya düşecekler. Ve nebiyyukum gaimun ala sırat. Sizin peygamberiniz de diyor sıratta gaim yani bekliyor orada. Yekulu Rabbi sellim sellim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapacak? Ya Rabbi selamete erdir, kurtuluşa erdir, kurtuluşa erdir diye selamet ver, selamet ver diye Allahu Teala dua edecek. Hatta ta'cize a'malul ibad hatta yeci'er raculu fela yastati'u seyre illa zahfen. Ta ki insanlar güç yetiremeyecek artık bazıları sürünerek geçecek. Amelleriyle zayıflardır ki sürünerek geçecekler diyor. Ve fi hafetey sırat kelâbîbu muallakatun me'mûratun bi ahzi men umirat bihi femahtuşun nâcin ve mektusun finnâr. Hatta öyle ki diyor arkadaşlar, sıratın iki tarafında asılı çengeller var. Kasapların çengelleri olur ya arkadaşlar. Bizim kasap Ahmet Efendi iyi bilir yani. Kasapların çengelleri var ya, sıratın iki tarafında o çengeller olacak. Çengellerin üstünde kimin ismi yazılıyorsa çengel gelip ona takılacak, alıp cehenneme atacak. Allah'ım muhafaza eylesin.
Bunlar kendilerine emredilen kişileri yakalayıp tutup atacaklar. Kim diyor? Eğer bazıları yaralanmış vaziyette kurtulurlar, bazıları da cehenneme giderler diyor. Allah'ım cehennemden cümlemizi muhafaza eylesin. وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِأَب۪ي هُرَيْرَ بِيَدِهِ اِنَّ قَعْرَ جَهَنَّمَ لَسَبْعُونَ خَرِيفًا diyor. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki cehennemin dibi 70 yıllık derinlik kadardır yani. 70 yıllık. Bir kişi bir yaşında başlasa 70 yıl ne kadar gezebilir? Ne kadar gezebilir düşünün ya. Yürüyerek geçse bile ne kadar yer gezebilir? Derin genişliği hariç ya. O da 70 yıl ya değil yani ahiret 70 yıl yani. Düşünün siz ya. Derinlik ya. Allah'ım cümlemizi cehennem azabından muhafaza eylesin. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmış arkadaşlar? Sabah akşam hani biz burada getiriyoruz ya sabah namazından sonra akşam namazından. Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar. Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru, cehennem azabından koru diye ne yapıyoruz? Sabah akşam dua ediyoruz. Allah'ım cümlemizi cehennem azabından muhafaza eyle. 7 sefer söylüyoruz. Niye 7 sefer söylüyor? Çünkü cehennemin 7 kapısı var. Allah'ım 7 kapısından da bizleri muhafaza eylesin. 7 kat cehennem. 8 seferde Allahümme inna nes'elukel cennet diyoruz. Ya Rabbi cennetini isterik. Çünkü 8 kapı da cennetin kapısı var. Allah'ım inşallah birinden birine girdire inşallah cümlemiz. Tabi 8 kapısından birden ismi çağrılacak insanlar olanlar var diyor. Allah razı olsun. Onlardan biri de kim? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Allah'ım inşallah onun şefaatiyle beraber girmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Nevevi'nin ruhu için ve Ümmet-i Muhammed'in birliği ve beraberliği için, devletimizin ve milletimizin selameti için, ordumuzun muzafferiyeti için tez zamanda inşallah arkadaşlar vakıf olarak borcumuzu ödememiz niyetiyle 3 İhlas bir Fatiha inşallah.